Bu çok önemli bir konudur. Bazı konuları artık açmanın zamanı geliyor. Herkes konuştu. Bundan sonra da biraz Milliyetçi Hareket Partisi konuşsun istiyor. Şimdi on beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde devletimizin yetkili kuruluşları P K K örgütünün cani başını Türkiye'ye getirdi. Hukuken Türkiye'de kullanabileceği bütün hakları kullandıktan sonra Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on birinci protokolüne dayalı olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru hakkı aldığı tartışılmıştı. Fakat büyük bir çoğunluk, özellikle aydınlarımız, hukukçularımız, sivil toplum kuruluş mensuplarımız bu başvuru hakkını da kullanması gerektiğini ifade etmişlerdi. Milliyetçi Hareket Partisi olarak da biz bunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilmesi gerektiğini, Başbakanlıkta bekletilmemesi gerektiği görüşünü savunuyordu. on iki Ocak iki bin üç liderin kamuoyuna açıkladığı metinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurusu kabul edilmiştir. Ancak oradan alınabilecek herhangi bir sonucun bizim Türk yargısının almış olduğu kararı etkilemeyeceği, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden gelen sonuç hemen arkasından dosyanın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilmesi gerektiği, ama bu arada P K K yanlısı örgüt elemanları Türkiye'de herhangi bir eyleme girdiği takdirde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı beklenmeksizin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dosyanın gönderileceği on iki Ocak iki bin iki tarihinde kamuoyuna açıklanmıştır. Bu açıklamayı devletimizin devamlılığı, geçmiş dönemde görev almış hükümetlerin onayları dikkate alınarak bu açıklamalar çerçevesinde, bu ihtiyatlar çerçevesinde on iki Ocak'ta bu açıklamaya Milliyetçi Hareket Partisi rıza göstermiştir. Evet. Şimdi buradan bir konuyu da açıklamak istiyorum. Avrupa Birliği üyelerinde idam cezası kalkmıştır. Avrupa ülkelerinde, yani birlik dışında ülkelerde idam cezası kaldırılmıştır.
Türkiye'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin dışında tüm siyasi partiler idam cezasının kaldırılmasını istemektedir. Sivil toplum kuruluşlarımız ki bize göre çok önemlidir. O kuruluşlarımızın görüşlerine baktığımızda onlar da idam cezasının kaldırılmasını istiyor. Demek ki Türkiye genelinde idam cezasının kaldırılmasıyla ilgili genel bir eğilim vardır. Milliyetçi Hareket Partisi bu eğilimin dışında kalması gerçekçi de olmaz, doğru da olmaz. Eğer toplumun genel eğilimlerini benimsemeyen bir siyasi hareket düşünebilir misiniz?
Hayır, olamaz.
E şimdi böyle bir eğilimin gelecekte şekil alacağı düşünülürken Türkiye'nin on beş yıldan bu yana Güneydoğu Anadolu'da bölücü terör örgütüne verilen bir mücadele var ve bu mücadele içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi diyor ki terör olayları ülkede devam ettiği sürece evet idam cezasının kaldırılmasına karşıyız.
İstisnai olarak
Anayasa değişikliğinin ortaya konduğu yakın tarihimizde ise otuz sekizinci maddede savaş hali, savaş benzeri haller ve terör suçları dışında idam cezasının kaldırılmasına Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri de oy vermiştir. O zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nin hassasiyetle durmuş olduğu konu terörle otuz bin insanımızı şehit eden ve Türkiye'yi bölmeye, parçalamaya niyetli ve bu gayelerini devam ettirme arzusu taşıyan insanlara Türkiye nasıl olur da idam cezasını kaldırarak bunları müebbet bir hapse, daha sonra da bir af kapsamını alabilecek ta ileriki düşüncelere fırsat tanıyabilir?
diyorsunuz ki Avrupa Birliği kapısında olduğumuz müddetçe izin verir misiniz?
Evet, şimdi evet.
Ben devam edeyim. Ya da tamamlayın, nasıl arzu edersiniz.
İşte Milliyetçi Hareket Partisi ile koalisyonu oluşturan partiler arasında protokol, hükümet programının dışında ilk uyumsuzluk burada başlamıştır. Bunu belirtmek istiyorum.
Evet, şimdi siz
Çünkü Demokratik Sol Parti'nin sayın lideri, Başbakanımız Bülent Ecevit, ben hem kişisel olarak idam cezasına karşıyım, hem de Parti olarak karşıyım. Mesut Bey de Avrupa Birliği süreci içerisinde dünyadaki gelişmeler doğrultusunda buna karşı olduğunu söylemiştir. Milliyetçi Hareket Partisi de idam cezasının kaldırılmasına karşı duruş ortaya koymuştur. İşte on iki Ocak iki bin tarihinde bu konuda başlayan gelişmeler on dokuz Mart Ulusal Program'ın Avrupa Birliği'ne sunulduğunda devam etmiştir. Daha sonra da Avrupa Birliği'nin ön şart olarak müzakere başlanması için ön şart sürdüğü konular olarak devam etmiştir. Demek ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin hükümet içerisindeki farklı bakış açısı bir tek çizgi halinde devam etmiştir.
Şimdi, şimdi efendim sizin, yani Milliyetçi
Hala da devam etmektedir.